7 son.
Geçin içeri. Geç.
Beray'la Aliye nerede? Merak ediyorum.
Merak etme. Emin ellerdeler. Rahatları yerinde. Geç içeri.
Osman'ı karşıla. Dün duydum. Emaneti adam gibi sok içeri.
Kapat kapıyı.
Hayriye abla. Bunlar nasıl insanlar? Seni buraya nasıl sokarlar?
Ne oldu doktor? Çok mu şaşırdın? Bak, biz de buradayız. Hep buradayız. Biz de seni bekleriz. Bak, daha Beray da orada.
Tarık sen Beray'ı çıkarmaya bak.
Hayriye abla biliyor mu? Kim yaptı bunu?
Ekrem tabii. Ama senin kafa basmaz. Niye aldı? Ne derdi var? Pislik ne, bela ne? Sen odanda otur, önlüğünü giy ve uzun uzun bahçeye bak anca. Hı?
Seni buradan çıkaracağım. Sağlığın, hastalığın...
Hem bir tek ben miyim? Ayıp oluyor.
Sen anca Hayriye abla için gel buraya. Diğerleri zaten hiç bilmesin. Kapatın gözünüzü. Bu hücrelerde adam öldürülüyor be. Böyle kafayı duvara vura vura. Ama onların hesabını tutmuyor doktorlar.
Git Tarık. Ya herkesi çıkar ya da ben de çıkmam.
Çıkaracağım.
Gir.
Efendim mektuplar. Bu da Aliye Yalçın'ın mektubu. Zarfı yok. Bu adrese gidecekmiş.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Özgür. Hepsini görüyorum rüyamda. Böyle kocaman kıpkırmızı bir arabaya biniyoruz. Hep gaza basıyoruz. Sen camı açıp bağırıyorsun ve çok uzaklara gidiyoruz. Sonra denize atıyoruz kendimizi. Her yer köpük, dalga. Hep gülüyoruz. Burada çok iyiyim ben. Kendime bakıyorum. Bak sen de öyle yap. Sakın bırakma kendini. Üzülme. Hep düşün ben varım. Sen iste kaçar gelirim alırım seni oradan. Yemek ye, çok ye, çok çok ye. Zayıflama. Ben hep yiyip yatıyorum. 100 kilo oldum burada. Yine yaz bana. Geçecek biliyor musun? Sen çıkacaksın oradan, ben de buradan. Yine yan yana olacağız. Eskisi gibi. Sarılıp yatacağız beraber. Hiç canımız yanmayacak. Hiçbir yerimiz acımayacak. Az kaldı Özgür. Canım kardeşim benim.
Handan, hemen bir şey yapmak zorundasın. Hayri abla geldi ve Ekrem onu gelir gelmez karantinaya aldı. Kadın kanser, bunu sen de biliyorsun. Beray da orada. Beray da... Yani...
Tamam. Sakin anlat.
Ekrem. Hayri ablayı ve Beray'ı karantinaya aldı. Bu olacak şey değil.
Başa çıkamıyorum bu adamla. Yani... Cengiz Bey odama gelin lütfen.
Geliyorum Handan Hanım.
Sana izin veriyorum 3 gün. Git. Görünme.
Handan Hanım çağırdı. İzin vereceksen önce gidip Handan Hanım'a sor.
Demek öyle ha? Söylerim kızla yakaladım.
Durma. Durma, git söyle.
Bana bak. Eğer savcı izinde diye böyle yapıyorsan pişman ederim.
Handan Hanım bekliyor. Ekrem Bey.
Daha yeni topladım hepsini. Herkesin önünde söyledim. Keyfi karantina yok. Mahkuma kötü davranmak yok. Daha ne yapabilirim ki?
Bütün gardiyanlar kötü davrandıkları bütün mahkumlardan özür dileyecekler. Ve bir daha bunu tekrarlamayacaklar.
Gir. Cengiz Bey. Karantinadakilerini çıkarıp koğuşlarına götürüyorsunuz.
Başüstüne efendim.
Sizin haberiniz yok muydu Beray'ın ve Hayriye Hanım'ın karantinaya konulduğundan? Bana niye haber vermediniz?
Ekrem Bey sürekli tehdit ediyor efendim.
Ekrem Bey. Ekrem Bey. Nerede kötülük orada Ekrem Bey.
İzninizle.
Bu Filiz pisliğinden haber var mı?
Hala hastaneymiş. Yoğun bakımda. Dua et de ölmesin Aliye.
Temiz temiz ölemezdi o. Pislik kokar çünkü. Böyle gömsen de kokar, yaksan da kokar. Ya onun yeri morg. Morg. Böyle koyuyorlar ya bir dolaba geberince böyle. Ya işte o dolapta beklesin ki kokmasın.
Sende de hiç akıl yok Aliye. Ölse cinayetlerin iki edecek. Bunu düşüneceğine neler söylüyorsun?
Saymak da bitse tamam. Ha bir ha iki. Ne yani şimdi oturup sayacağım mı tek tek? Okey. Gülten bir pislik, Filiz iki pislik, Ekrem üç pislik. Ekrem yine pislik. Ha işte bak gördünüz mü? Herkesin gebertmek istediği biri var çünkü. Hı? Ya. Hadi gel Hayriye abla biz önden gidelim.
Hoş bulduk. Burası neresi böyle? Koğuş mu taşındı?
Bizi artık buraya çıkarıyorlar. Yok. Sen gittikten sonraki yeni numara.
Uzak dur benden Cengiz. Bu Ekrem başımıza bela olacak.
Senden uzak duramam Beray. Handan ona gideceğim. Anlatacağım her şeyi. Belki bize bir yardım dokunur.
Sakın. Sakın böyle bir şey yapma.